Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bugün size bilgisayarınızdaki bir sorunu nasıl düzeltebilirsiniz ondan bahsedeceğim. Öncelikle sorunu göstereyim size arkadaşlar. Şimdi ben denetim masasına giriyorum. Kontrol paneli yazıyorum şöyle. Şimdi arkadaşlar, ee, mesela bir yazıcınız var. Şurada sıralanıyor. Tabii benim bir yazıcım yok şu anda. Bu e, bilgisayarın kendi varsayılan e, yazıcıları. Şimdi burada bir belge gönderiyorsunuz. Belgeyi burada bek mesela belge gönderiyorsunuz. Şurada işlem durumunda işte sırada on belge var. İşte yirmi belge var. İşte artık kaç belge göndermişseniz. Fakat yazmıyor. Ee, bakıyorsunuz yazıcınızda hiçbir sorun yok. İşte kartuşu var. İşte vesairesi. Ee, yani yazıcınıza bakıyorsunuz, fotokopi vesaire her şeyi çekiyor. Yani yazıcı bir sorun yok farz ediyoruz burada. Ama bilgisayarda tarafında bir sorun olduğunu e, farz ediyorsunuz arkadaşlar. Bakıyorsunuz ki yazıcı çalışıyor. İşte hani e, burada tabi sırada sıfır belge var diyor. Mesela sıfır belge var diyor ya, mesela yirmi belge var E, dediğini farz edelim. Bunu nasıl düzelteceksiniz? Şimdi arkadaşlar öncelikle e, şöyle göstereyim ben size. Windows'ta reset tuşuna basıyorsunuz. Buraya services nokta m s c yazıyorsunuz. Hatta ben şöyle şöyle göstereyim. services nokta m s c. Tamam yapıyorsunuz. İşte ben de açılsın mı diye uyarı istiyor. Burada arkadaşlar yazdırma biriktiricisi diye bir hizmet var. Bu ne işe yarıyor ondan bahsedeyim. Bu yazıcı arkadaşlar işte on sayfa gönderdiniz, yirmi sayfa gönderdiniz. Bu hizmet e, o sayfaları biriktirip ya tek tek yazdırmasını sağlıyor. Bu bazen e, bu hizmet düzgün çalışmayabilir, hata veriyor olabilir. Bakın zaten burada çalışıyor diyor, otomatik diyor. Size bu kapalı olabilir, hani çalışmıyor olabilir. Bunu şöyle yapın. Eğer kapalıysa burada e, şöyle göstereyim ben size. Dil bir kapalı. Nasıl anlayacaksınız? Mesela, mesela bakın burada hizmeti başlat diyor. Yani bunun kapalı olduğunu gösterir. Bir de bu çalışıyor kısmı boş. Yani çalışmıyor anlamına geliyor. Bunu hizmeti başlat yapıp çalıştırın arkadaşlar. E, çalışıyorsa da e, bir sorun olduğunu düşünüyorsanız da yeniden başlat yapın. E, bu tuş ilk önce bir kapatıp sonra tekrar açacaktır. Daha sonrasında sağ tıklayıp özellikler yapın. İşte buradan arkadaşlar başlangıç türünü otomatik yapın. Bu çünkü otomatik e, çalışması gereken bir program. Eğer bu elle ya da devre dışıysa bunu otomatik yapıp buradan uygula yapıp e, çalıştırın.
Bu e, yüzde doksan arkadaşlar sorunuzu çözecektir ki eğer yazıcıda farklı bir sorun yoksa eğer. Yani onu tekrardan belirtmekte fayda var. Çünkü yazıcıda eğer bir sorun varsa yazıcının üzerinde işte bu tuşlar olur, e, renkler olur. Onlar yanıp yanıp söner, size bir uyarı verir. Burada işlem durumu kısmında bir hata var diye söyler size. Yazıcı kısmını kontrol ettiğiniz zaman, e, tekrar gönderip yazmıyorsa o hizmeti gösterdiğim şekilde, e, yeniden başlatıp çalıştırmanız, e, faydalı olacaktır arkadaşlar. Umarım video yardımcı olmuştur. Bu her yazıcı için kullanabilirsiniz bu dediğim sürümü. Yani hiçbir yazıcı, işte farklı bir yazıcı, her yazıcı için bu dediğim çözümü kullanabilirsiniz. Umarım video yardımcı olmuştur. Kendinize iyi bakın.